Akciğer tomografisi çektirdiniz ve tomografinizde milimetrik nodüller gördünüz. İşte hiçbir zaman şu rahatlıkta olamayacaksınız eğer sigara içiyorsanız. Eğer sigara içmiyorsanız bir sıkıntı yok. İşte bu rahatlıkta olabilirsiniz. Çünkü bizim size yaklaşımımız da bu rahatlıkta olacak. Ama eğer sigara içiyorsanız endişe duyun. Her gün endişe duyun. Acaba bu milimetrik nodülüm kötü huylu mudur? Büyür mü? Evet, biz bu nodülleri takibe alırız. İlk bir yıl 3 aylık aralarla takip ederiz. Tabii nodülün boyutu da önemli ama 1 santimin altındaki nodüllere, biz buna leke diyelim, lekelere maalesef biyopsiyle yaklaşmamız mümkün değil. İşte o yüzden 3 aylık aralarla sigara içen hastalarımızı takip ediyoruz. Ama eğer siz sigara içmiyorsanız dediğim gibi sizin şu keyfiniz emin olun doktorunuzda da olacaktır. Sigara içiyorum, check-up yaptırayım, akciğerlerime baktırayım diye düşünebilirsiniz. Ne yapacaksınız? Her 3 ayda bir, 6 ayda bir tomografi mi çektireceksiniz? O tomografiden aldığınız radyasyonu biliyor musunuz? Bir akciğer filminin neredeyse 250 katı daha fazla radyasyona maruz kalıyorsunuz. İşte sigara içtiğiniz süre içerisinde kanserleşme riski var hücrelerinizde. Çünkü siz bu hücrelerin yapısını sigarayla bozdunuz ve eğer bir check-up yöntemi istiyorsanız en güzeli sigarayı bırakıp geriye dönük olan o hücrelerdeki bozulmayı, kanserleşme oranını ileriki döneme pozitif olarak, olumlu olarak taşımanız gerekiyor. Evet, eğer sigara içiyorsanız maalesef tomografinizde gördüğümüz her lekeye ve her şikayete şüpheyle yaklaşmak durumundayız.